Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone 11 kutu açılımı yapacağız. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi poşetimizi açıyoruz. Açamıyoruz. Ne yapacağız? Evet. Şimdi açtık. Ben galiba biraz buna doldum. Şimdi keşke patlata patlata açsaymışım da. Durun ne? Seni de şöyle şöyle geçiriyoruz ve açıyoruz. Ve kutumuz. Çok heyecanlıyım şu anda. Bunu açıyorum, değil mi? Evet. Kameraman konuşmak istemiyor. Evet. iPhone 11 kutu açılımı yapma talimatları. Kutu nasıl açılır? Evet, şimdi kutumuzu açıyoruz talimatlardan sonra. Ve kutumuzun içinden lila rengi bir iPhone çıkacak. Bunu herhalde artık böyle açıyoruz. Kameraman baş sallasana ona göre. Böyle mi açıyoruz yoksa yine elle mi dandik? Evet, şimdi şöyle şeffaf paket açıyoruz. Ve kutumuzu açtık. İçinden bir tane iPhone 11'imiz. Kendisini çok bekliyordum.
Böyle bir paket çıkıyor. Herhalde burada talimatlar var. Ben arkadaşlar kayıtı da Apple'ın güzel tableti olan iPad'le yaptığım için talimatları biliyorum. Ama siz yeni iPhone alıyorsanız bu talimatları mutlaka okuyun. Bir tane şarj aletimiz çıkıyor. Evet. Ondan sonra AirPod'tu değil mi bu? AirPod'umuz çıkıyor. Ondan sonra son olarak da her telefonun vazgeçilmezi, telefonlarımızın ömrünü uzatan şarj alet kablomuz çıkıyor. Evet, kameraman biraz yaklaşır mısın? Kameramancığım. Veya ben sana yaklaşayım. Sen iyi yaklaşamadın. Şimdi bunu açayım mı? Heh. Allah'ım yarabbim de ne heyecanlandım ya. Şimdi evet, iPhone'umuz açılıyor. Evet, açılıyor arkadaşlar. Açılması mümkün çünkü. Benim tabletim de böyle açılmıştı değil mi? Heh. Sağ ol kameraman, her şeyi biliyorsun. Yalnız evet, hello, hello. My name is Ali İbrahim. Lan. <laughs> Hello, tamam. Hello, hello. Swap. Buradan dil ayarlarını seçin. Türkiye, Türkiye. İsveç mi? Ben İsveç. Hayır, ben İsveç'te yaşamıyorum. Ben İsveç'te yaşamıyorum. Arkadaşlar ben İsveç'te yaşamıyorum. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Apple sen de bunu biliyorsun değil mi? Kameraman azıcık yaklaş ya. Azıcık ya. Sürdür diyorum o zaman. Değil mi? Sen bilirsin. Başka bir ağ seçeyim. Bir dakika arkadaşlar. Ben burada göstermeyeyim. Yani mümkün olarak. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç dakika bekleyeceğiz. Bu arada kameramanım beni uyardı. Ben meğerse şu ekran koruyucuymuş. Ekran koruyucuyu çıkarmışım ben arkadaşlar. Merak etmeyin, bunu da alacağız. Şimdi veriler ve gizlilik sürdür diyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi burada parola yaratacağız. Bunu ben artık bu kısmı telefonun sahibine, anneme veriyorum. Çünkü yani her şeyi de <laughs> neyse her şeyi ben ayarlayamam telefonda. Sonuçta telefonun sahibi ben değilim. Evet arkadaşlar, ama parolayı ayarladıktan sonra biraz bir şeyler göstereceğim. Arkadaşlar burada iPhone'unuzu güncel tutun diyor. Sürdür dedim. Konum servislerini etkinleştireyim. Konumu göstermiyorum. Çünkü gizli kalacak. Apple gibi. Apple her şeyi gizli tutuyor ya. O yüzden dedim. Vay canına. Açılmıyor. Evet, şimdi Apple Pay sürdür dedim. Bir dakika burada. Daha sonra Wallet'te ayarlaya basıyorum. Tamam, iCloud anahtar zinciri sürdür. Ekran süresi sürdür. Analiz. Evet, Apple ile paylaşa basıyorum buradan. Uygulama geliştiricilerle paylaş diyorum. True Tone ekranı olmadan gör. Arkadaşlar görünüşümüzü de seçtik. Bunu da standart yapıyorum. Sürdür. Ana ekrana gitti. Son uygulamalar arasında geçiş yap. Sürdür, sürdür. iPhone'a hoş geldiniz. Şimdi başlatmak için yukarı kaydıralım ve sonunda. Evet. Sonunda açtık. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.